Yapay zeka ve pazarlama, otomasyon ve kişiselleştirme ile pazarlama dünyası nasıl dönüşüyor? Merhaba ve podcast'imize hoş geldiniz. Bugün günümüz dijital dünyasında çokça konuşulan bir konuyu ele alacağız. Yapay zeka ve pazarlama, özellikle otomasyon ve kişiselleştirmenin pazarlama üzerindeki etkilerini ve iş süreçlerini nasıl değiştirdiğini inceleyeceğiz. Yapay zeka yalnızca teknoloji meraklılarının değil, artık pazarlamacıların da gündeminde. Peki neden? Çünkü yapay zeka sayesinde müşterilere daha doğru ve kişisel bir şekilde ulaşmak mümkün hale geliyor. Hazırsanız bu devrimin kapılarını aralayalım. Yapay zeka pazarlama dünyasına birçok avantaj sunuyor. Ancak iki ana faydayı özellikle vurgulamak gerekiyor: Otomasyon ve kişiselleştirme. Otomasyon, tekrar eden ve zaman alan görevleri insan gücüne gerek kalmadan yapmamızı sağlıyor. Örneğin bir e-posta kampanyası hazırlarken her müşteri için ayrı ayrı içerik üretmek yerine yapay zeka destekli araçlar sayesinde bu süreci tamamen otomatikleştirebiliriz. Böylece sadece zaman kazanmıyoruz, aynı zamanda daha tutarlı bir müşteri deneyimi sunuyoruz. Peki ya kişiselleştirme? Müşterilerin ihtiyaçlarını ve davranışlarını anlamak her zaman zordu. Fakat yapay zeka sayesinde bu artık daha kolay. Veriye dayalı analizler sayesinde her bir müşteriye özel içerikler sunabiliyoruz. Müşteri kendisine hitap eden bir ürün veya hizmetle karşılaştığında satın alma olasılığı da haliyle artıyor. Ha, Netflix ve Spotify gibi devlerin kullandığı öneri motorlarını düşünün. Yapay zeka, müşteri alışkanlıklarını analiz ederek onların hoşuna gidecek içerikler öneriyor. İşte kişiselleştirme tam olarak bu. Yapay zeka sadece işleri otomatikleştirmekle kalmıyor, aynı zamanda müşteri davranışlarını analiz etme noktasında devrim niteliğinde katkılar sağlıyor. Milyonlarca veri noktası arasında kaybolmadan bu verilerden anlamlı sonuçlar çıkarabiliyoruz. Örneğin müşterilerin satın alma alışkanlıklarını incelemek, hangi ürünlerin daha popüler olduğunu veya hangi kampanyaların daha fazla etkileşim sağladığını anlık olarak görebiliyoruz. Bu veriler pazarlama stratejilerimizin şekillenmesine yardımcı oluyor. Hangi reklamların daha etkili olduğunu, hangi içeriklerin daha fazla ilgi çektiğini ölçmek artık bir tık kadar uzak. Eskiden sadece hislerle yapılan pazarlama stratejileri artık bilimsel temellere dayalı olarak güçlendiriliyor. Sonuç, daha yüksek geri dönüş oranları ve memnun müşteriler. Yapay zeka sadece analiz yapmanın ötesine geçerek müşterilere doğrudan etkileşim kurabileceğiniz içerik önerileri sunmanızı sağlıyor. Örneğin e-ticaret sitelerinde kullanılan yapay zeka tabanlı sistemler müşterilere onların alışveriş geçmişine göre ürün önerileri sunuyor. Bu hem kullanıcı deneyimini iyileştiriyor hem de satışları artırıyor. Sosyal medyada da bu durum geçerli. Kullanıcıların etkileşimde bulunduğu içerikler analiz edilerek ilgi alanlarına yönelik içerik önerileri yapılabiliyor.
Yapay zekanın bu kapasitesi markaların hedef kitlesiyle daha derin ve etkili bir bağ kurmasına olanak tanıyor. Hedeflenen içeriklerle doğru zamanda doğru kişiye ulaşmak artık çok daha mümkün hale geldi. Yapay zeka pazarlama dünyasını köklü bir şekilde değiştiriyor. Otomasyonla birlikte iş süreçleri hızlanırken kişiselleştirmeyle de müşteri deneyimi hiç olmadığı kadar özel hale geliyor. Veri analizi ve içerik önerileri ise markaların daha stratejik ve verimli bir şekilde hareket etmesini sağlıyor. Sonuç olarak yapay zeka sayesinde pazarlama artık bir tahmin oyunu olmaktan çıktı. Veriye dayalı, ölçülebilir ve hedeflenmiş stratejilerle markalar hem zamandan hem de kaynaklardan tasarruf ederek müşterilerine ulaşabiliyor. Bu süreçte de her zamankinden daha rekabetçi olabiliyorlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde yine heyecan verici bir konuyla sizlerle olacağız. O zamana kadar yapay zekanın pazarlama dünyasındaki devrimlerine şahit olmaya devam edin.